Arkadaşlar Nefes bebeğin e, elbisesindeki pileleri de anlatmak istiyorum birazcık size. sekiz tane yarım trabzan yapıyoruz şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane yarım trabzan yaptıktan sonra on altı tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı tane zincir çektikten sonra hemen yanındaki delikten itibaren tekrar sekiz tane yarım trabzan yapıyoruz. Şu şekilde devam ediyoruz yarım trabzanlara. Bu işlemi yedi defa uyguluyoruz. Sonra sıranın başına geldik. Şimdi ben bunu bir ayarlayayım. Sonra tekrar gelelim. sekiz tane yarım trabzan yapıyoruz. on altı tane zincir çekiyoruz. Sıranın sonuna kadar toplam yanlış hatırlamıyorsam yedi defa denk geliyor. Şunu bir yapalım, gelelim. Sıranın sonuna kadar e, yaptık mesela şimdi sekiz tane yarım trabzan, on altı zincir. Sonra tekrar düz bir şekilde geliyoruz. Zincirin üzerine on altı tane, sekiz tanelerin üzerine sekiz tane. Tekrar aynen bu şekilde devam ediyoruz. Düz örüyoruz artık. Hiçbir e, işlem uygulamadan dümdüz örüyoruz. Şöyle şu zincirlerin üzerinde öreyim. Tekrar göstereceğim size. Şimdi dümdüz ördük. Elbisemizin görüntüsü bu şekilde, çıkıntılar oluşacak. Burası ön taraf, burası arka taraf. Biz bu çıkıntıları ne yapıyoruz? Pileleri oluşturmak için böyle tutup şu şekilde dikiş yapacağız. Şimdi aynısından burada da olduğu zaman ne oluyor? Burada pileler oluşuyor. Bu şekilde pileler oluşacak. Dikiş işlemini bu şekilde yapıyoruz. Umarım faydalı olmuştur.